Maalesef iki bin yirmi yılı tüm dünya için bir kaos yılı oldu. Gerek pandemi gerek ekonomik şartlar gerçekten de insanları çok yordu. Bölgemizde de Orta Doğu'daki savaş ve bu savaşın komplikasyonları ayrıca insanlarımızı yordu ve zorlaşan hayat şartları dolayısıyla da insanlarımızın ekonomik sıkıntıları had safhaya ulaştı. Hatay'da ekonomik anlamda zar zor geçinen ve evdeki çocuklarına, ailesine bakmak için çaba sarf eden Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde ve iştirakçilerinde çalışan arkadaşlarımızı bir nebze olsun rahatlatmak için iki bin yirmi bir yılının başından itibaren asgari ücreti üç bin yüz lira yapacağız. Biliyoruz ki bu ücret gene de insanlarımızın geçinmesi için yetmeyecektir ama kendi imkanlarımızı, belediyemizin ve iştirakçilerimizin imkanlarını zorlayarak insanlarımızı biraz daha ekonomik olarak rahatlatmaya çaba sarf edeceğiz. Bütün çalışanlarımıza hayırlı olsun ve örnek olması gereken yerlere de örnek olsun diyorum. Yeni yılınızı tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda sağlıklı, huzurlu, mutlu nice yıllar diliyorum. Emeğinize sağlık.